Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Yok ders yok, ders yok, korkmayın ders yok. Bayram bayramda ders mi olur demeyin. Evet arkadaşlar, bayram, bay, bir bayramlaşalım ya. Bir bayramlaşalım ya. Sadece videolar hocam şu video bu video demeyin durmadan. Bayramlaşalım güzel bir şekilde. He, ben bu arada yalnızım. Niye yalnızım? Hanım gitti, bıraktı gitti bizi. Dedi de durmadan çalışıyorsun, durmadan çalışıyorsun dedi. Varsa yoksa öğrencilerim, varsa yoksa öğrencilerim dedi. Terk etti gitti bizi. Evet arkadaşlar, ne oldu? Aslında ben de gitmek istiyordum. Kafa olarak biraz rahatlamam gerekiyordu ama acayip bir çalışma yapıyoruz. Ne o çalışma? Bir dahaki yılki sınav hazırlanacak olanlara efsane bir video ders notu hazırlıyorum. Böyle yeni nesiller, öğretenler, o videoları komple yenileceğim. Efsane bir seri geliyor. Siz kazanın tamam bu sene. Siz kazanın. Size bulaşmıyorum. Ama eş, dost, akraba toplansın. Gerçekten olmayan bir iş yapacağım. Evet, A Y T'de de yine farklı çalışmalar yapacağız. O yüzden hanım dedi ki sen çalış, ben sana bulaşmayayım dedi. Gitti. Ee, öyle gitti. Bu arada değişiklikler de yapıyorum. Mikrofon geldi. Ses sanatçısı gibi oldum. Bazen neşe, bazen keder. Neydi o, o şarkı? <laughs> Öyle bir şarkı vardı. Evet, bir mikrofon daha aldım. Niye arkadaşlar? Ya ben şimdi tahtada da çekim yapıyorum. Burada da çekim yapıyorum. Tahtanın mikrofonu aslında işte telsiz te- mikrofonu aslında güzel bir mikrofon ama kameranın üstündeki verdiği performansı bilgisayarda vermedi. Bir sürü malzeme aldım. Ses kartları, mes kartları bağlıyorum buraya. Çok da aram da yok teknolojiyle. Bir türlü yapamadım. Lan dedim o zaman biz bir mikrofon daha alalım. Aldık mikrofonu. Şimdi iyi oldu, iyi de oldu aslında. Tahtadaki çekimleri onunla yapıyorum. İşte buradaki çekimleri bununla yapacağız. Öyle bazen şarkı söylerim. Böyle gaza getiriyor mikrofon burada da olunca fena olmadı. Ee, öyle. Güzel bir şekilde çalışıyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Dersten kopalım biraz ama şu e, neydi onun adı ya? Hmm, bir seri yapıyordum. Neydi adı? Heh, bunu bilirsen yaparsın diye bir seri yaptık. Çok hoşuma gidiyor o seri. Niye? Orada çok böyle önemli ayrıntılar veriyorum. O videoları mutlaka izleyin. Gerçekten çok şey kazandıracak size. Bu arada kamera bakmıyorum. Oraya bakıyorum. Gözlerim de böyle şaşı gibi çıktı. Evet. Kameraya bakman lazım Selim. Kameraya, kameraya. Evet arkadaşlar, o seriyi mutlaka devam edin. Bugün de işte geçen yıl böyle T Y T, A Y T şeyde türev integral arasında kalmış bir soru vardı. Onun benzeri bir soru yazdım. Özellikle o ızgaralı sorunun benzerini istedim işte bir arkadaş. Ee, onunla ilgili nasıl yorumlar yapacağınızı anlatacağım bir video gelecek. Bugün çeker miyim bilmiyorum ya da yarın bu hafta içerisinde gelecek ama o seriyi hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Bütün konuları böyle önemli noktalarını tekrar etmiş olacağız. Mutlaka izle. Mutlaka izle. Evet hadi şimdi bayramlaşalım. Bir sarıl bakın gel bana. Gel bir sarıl şöyle. Heh.
Evet arkadaşlar, hepinizin bayramını kutluyorum. Başta annem, babam, abim, yeğenlerim, dayılarım, akrabalarım, hanım tarafı kaynana, işte dayı isimlerini unuttum. Baldız, maldız, <laughs> eş hanım da hepinizin bayramı mübarek olsun. Öğrencilerimin de hepsinin bayramı mübarek olsun. Hepinizi öpüyorum. Ailelerinize de çok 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 selamlar söyleyin. Her zaman, her zaman böyle bayramların tadı, yeri başkadır. Özlemiyor değiliz. Ee, yalnız bu bayram ama daha güzel işler için yalnızız. Daha güzel işler yapacağız. Çünkü ee, sizlerden öyle mesajlar geliyor ki o mesajlara e, karşı şey kalamıyorum. Böyle etkisiz kalamıyorum. Sürekli bir şeyler üretesim, sürekli bir şeyler yapasım geliyor. O yüzden birazcık da yalnız kalmayı tercih ettik. Neyse, fazla da uzatmayalım, fazla da uzatmayalım. Hepinize iyi bayramlar diliyoruz. Güzel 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 bayramlar diliyoruz ve İnşallah üniversite sınavından çıktığınız gün de bu bayram havasında olur. Böyle çok güzel, çok güzel sonuçlar alırsınız diyoruz. Selim Hoca hepinizi öpüyor. Kocaman kocaman öpüyor, sarılıyor bol bol. Kendinize iyi bakın. Bay bay.